Of, hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Bu perde gerçeğin aynasıdır, sanılmaya martaval. Yar bana bir eğlence medet. Of, hay hak! Yar bana bir eğlence medet. Aman bana bir eğlence medet.
Yahu Hacı Cavcav, bak Allah'ını seversen çocuğu yeni uyuttum, kapıdan çekil. Bağırıp durma.
Karagöz'üm evde misin, evde misin?
E, evde değilim, evde değilim, köydeyim, köyde.
Ya sesin geliyor işte, nasıl köydesin? Allah Allah.
E, ben evde yokum, evde yokum.
E Karagöz'üm ama sesin geliyor. Yalan söylüyorsun.
Ya ne yalan söyleyeceğim, evde yokum diyorum sadece, evde yokum.
E canım şaka da olsa yalan söyleme, gel aşağı gel.
Allah Allah, senden kurtuluş yok. Aşağı inmesen bağırıp duracaksın, şimdi çocuğu uyandıracaksın. Geliyorum hadi, geliyorum, hoppala hoppala güm. Ne var kardeşim, ne var ya? Gene ne diyorsun Allah'ını seversen? Ne istiyorsun gene?
Ya gene ne istiyorsun değil. Bak evde misin dedim. Evde değilim, köydeyim diyorsun. Ama evdesin, sesin geliyor ve şu anda karşımdasın. Yani.
E, Allah Allah, öylesine dedim. Geçen gün karşı komşunun oğlu efendime söyleyeyim kapıyı çaldı.
E
E, Karagöz amca, Karagöz amca, e, maniniz yoksa babamgil size oturmaya gelecekler dedi.
e
E, ben de dedim niye evladım, babamgil evinizde ayakta mı duruyorlar?
E canım öyle söylenir mi ya?
Ya neyse işte, Allah Allah, biz evde yokuz, evde yokuz dedim. E ama Karagöz amca evdesiniz ya dedi. Oğlum evde yokuz işte yahu dedim, evde yokuz.
Yani yalan söyledin.
Hayır canım, bahane uydurdum.
Ya bahane uydurdum olur mu? Allah Allah. Müsait değiliz dersin. Efendime söyleyeyim şu an misafir kabul edemeyiz dersin ama evde yokuz evde yokuz diyemezsin evdeyken.
E, niye dedim oldu?
Olmaz işte. Olur mu öyle şey? Yalan söylemişsin.
Ya Allah Allah, bahane uydurdum diyorum.
Bahane falan değil. Düpedüz yalan söylemişsin.
Ya işte Hacı Cavcav, bazen insanın canı istemiyor. Yani minicik be, beyaz yalanlar ya. Allah Allah, beyaz minicik yalan söylemek.
Aa, olmaz. Yalanın büyüğü, küçüğü, beyazı, yeşili, kırmızısı, mavisi, sarısı, turuncusu olmaz. Zehirin küçüğü de zehirdir, büyüğü de zehirdir. Bir damlası da zehirdir, bir fıçısı da zehirdir.
E, anlamadım. Zehir mi? Ne zehiri ya? Ne alakası var şimdi?
E canım yalan da bir zehirdir. Allah Allah. Bugün minik yalanlarla başlar, yarın büyür kocaman kocaman yalanlar olur. Yalan söylemek haramdır hem, günahtır da. İnsanları kandıramazsın. Özellikle de çocukları kandıramazsın.
Yani ne yani şimdi ben nasıl kandıramam? Ya ben kimseyi, kimseyi kandırmıyorum ki ben.
Kandırmıyorsun tamam da yine de şaka da olsa yalan söyleme.
Anladım ha.
Mesela kediyi çağırıyoruz ya, gel pisi pisi gel pisi pisi diye.
Ee?
Eğer elimizde bir şey yokken iki parmağımızı birbirine sürterek sanki kediye bir şey verecekmiş gibi onu kandırarak çağırmak bile yanlıştır.
Nasıl yani yanlıştır anlamadım.
Ya yanlıştır tabii. Allah Allah. Elinde bir şey yok. Kediye bir şey verecekmişsin gibi elini uzatıyorsun. Gel pisi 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 pisi. Gel pisi pisi pisi.
Miyav miyav.
Ya miyavlama Karagöz'üm.
E sen beni çağırınca ben de dayanamadım. Miyav miyav dedim ya. Allah Allah.
Ya bak işi sulandırma. Ben ciddi bir konudan bahsediyorum. Eğer elinde herhangi bir şey yokken kediyi çağırıyorsan ve ona bir şey verecekmiş gibi onu kandırıyorsan o da yalandır, o bile yanlıştır. Sakın ha, hele çocuklara asla yalan söyleme. Çünkü bugünün küçükleri yarının büyükleridir.
Anladım. Ha, bugünün küçükleri yarının direkleridir.
Ne direği ya?
E sen diyorsun ya bugünün küçükleri yarının direkleri.
Direk demedim, büyük dedim, büyük, büyük.
Ha büyük büyük evet.
E sen de dün çocuktun.
E, ne zaman dün çocuktum? Dün çocuktum, bugün büyüdüm. Ne çabuk büyümüşüm. Saçım sakalım ağarmış baksana.
Ya öyle değil. Yani sen geçmişte çocuktun değil mi?
E, e, evet.
Yani dünyaya böyle sakallı, yaşlı bir adam olarak gelmedin. Önce çocuk olarak geldin değil mi?
E tabii canım, bir bebek olarak geldik, sonra büyüdük, sonra adam olduk işte böyle.
Adam olamamışsın işte. Yalan söylersen adam olamazsın.
Ha, anladım anladım. Ya e, haklısın be e, Hacı Cavcav, hakikaten öyle. Yani yalan söylemek yanlış.
Tabii yanlış. Bak ne güzel söylüyorsun. Özellikle de çocuklara sakın ha sakın kötü örnek olma. Yani her şeyin doğrusu en güzelidir. Bunu hiçbir zaman unutma. Doğru söylemek insanı efendime söyleyeyim işte en güzele ulaştırır.
E, peki o zaman niye doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar demişler?
E canım o söz öyle çok nazara itibara alınacak bir söz değil. Tamam mı? Yani ne demek doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar? Sen doğruyu doğru şekilde söylersen hiç kimse seni hiçbir yerden kovmaz. Ama yalanı yanlışa katarak doğru söylüyorum diye insanların kafasında soru işareti bırakırsan o zaman tabii ki kovarlar.
Ha anladım. Yani doğru söyleyeceğiz, doğru sözlü, doğru özlü olacağız. Hiç kimse bize zarar vermez. Herkes bizi el üstünde tutar demek istiyorsun.
Aferin bak ne güzel anladın. Tamam mı?
E, tamam, iyi pekala. Ya Hacı Cavcav, seninle sohbet etmek çok güzel de benim şimdi eve gitmem lazım.
Niye? Hayırdır?
E, karşı komşunun çocuğunu çağırayım da e, geçen gün ona söylediğim sözü düzelteyim. Akşam babasıyla annesini misafir edelim biz inşallah. Hanımlar kendi arasında, biz de kendi aramızda sohbet edelim. Hiç olmazsa çocuğun gönlünü almış olayım.
Aferin bak ne güzel düşündün.
Değil mi? Ne güzel düşündüm. <laughs> Hadi, hadi bana eyvallah, ben gidiyorum, şu işi bir halledeyim.
Tamam hadi güle güle. Ben de çekileceğim zaten.
E, hadi eyvallah, hoppala cuppala güm.
Evet çocuklar, aman bak siz siz olun, sakın yalan söylemeyin. Yalan söylemek çok kötü bir alışkanlıktır. İnsanları kandırmak, insanlara olmamış şeyleri olmuş gibi anlatmak, efendime söyleyeyim, bir kere yalan haramdır. Büyüklerimiz yasaklıyor. Peygamberimiz de yalan söyleyenler hakkında çok ağır, efendime söyleyeyim, böyle e, ifadeler kullanıyor. Aman ha, sakın yalan söylemeyin. Siz siz olun, doğrudan ayrılmayın. Tamam mı benim güzel yavrularım? Hadi bakalım. Tekrar görüşeceğiz. O vakte kadar her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Of, hay hak. Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Bu perde gerçeğin aynasıdır, sanılmaya martaval. Yar bana bir eğlence medet.